Arkadaşlar bayram da yeni bitti. Ben de bayramda amcamların yanına gitmiştim yani. Vallahi Efe'ler de yalnız kaldı. Acaba ne yaptılar? Bensiz bayrama girdiler. Neyse bakalım. Onları çok merak ettim. Efe ben geldim. Ben geldim. Abin geldi.
Abi nerelerdesin lan?
Efe!
Ah.
Amcamlara gittim, onlara gördüm. Sen ne yaptın?
Ya abi bayram bizsiz geçirdin ya, ayıp ettin.
Ya bayramın ilk günü sizin yanınızdaydım ya, hatta sen elimi öptün, harçlık istedin.
Olsun ama yani bayramda beraber geçiremedik. Bu bayramda ben tek başıma kaldım.
Ah ah kıyamam. Ne yaptın başına?
Ne yapayım ya? Melis abla da cimri çıktı zaten, elini öptük para da vermedi. Böyle abla olmaz olsun.
<laughs> Vermedi mi? Yani bu arada Melis senin neyin oluyordu ya?
Ya Kaan, ben nasıl vereyim o kadar ya, Allah Allah. Yani gidiyor benden 10 bin lira bayram harçlığı istiyor canım benim.
Oha sen de Efe abartmadın mı sanki?
Ya koskoca Galatasaray'ın karısı yani benim neyim oluyor biliyor musun? Yengem.
Yengen oluyor işte.
Yenge yaptığın ayıp.
Yani
Benden sakınacaksın. Söyle de bilelim.
Allah Allah böyle davranma bak Melis'e böyle davranma. Oğlum herkes de para olamaz.
Abi senin karında para kesinlikle vardır. O da senin karın.
Yani onun babası zengin. Kendisi zengin değil.
Oo, ben babasının elini öpmeye gitseydim keşke. Niye söylemiyorsunuz ya?
Allah'ım yarabbim ya.
Ya işte.
Ya Efe'cim sen balık hafızalı mısın oğlum benim? Babamla ben görüşmüyorum ya Kaan'la evlendim diye. Babam yani Kaan'ı sevmiyor.
Vay hain.
Evet babası biraz benden tiksiniyor.
Vay hain dövek.
Dövek mi? Oğlum koskoca adamı niye dövelim? Allah Allah saygı denen bir şey var.
Doğru. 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 Ama o sana saygısızlık yapmış.
Olur öyle biz ona yapmayalım. Biz ona yaparsak biz de onun gibi oluruz.
Doğru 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 doğru. Neyse abi bugün büyük saklambaç vs küçük saklambaç oynayacağız.
Büyük saklambaç vs ne?
Küçük saklambaç.
Küçük saklambaç mı? He, büyülüp küçülüp öyle oynayacağız anladım.
Hayır öyle değil öyle değil. Mesela yani ben bir oda vereceğim. Buraya küçük saklambaç, bir de ben şehrin içinde saklanacağım.
Tamam.
Nasıl?
He anladım anladım. O iyiymiş de biraz zor olur o.
İşte zor olsun diye yapıyoruz abi zaten.
Tamam tamam olur olur uyar bana.
Tamam. O zaman abi nerede ilk küçük saklambaçtan başlayalım. Nereye seçelim küçük saklambaç olarak?
Hani o da mı söyleyeceğiz?
Ha istersen o da söyle, istersen farklı bir yer. Küçük bir yer olması lazım sadece.
He küçük bir yer olması lazım. Yani saklanacak küçük bir yer. Bahçe diyeyim o zaman.
Abi bahçede hep yapıyoruz.
Ama arka bahçe.
Ha, o zaman olur. Hadi geçelim arka bahçeye. Arkadaşlar abimden iyi saklanmam lazım ya.
Ben burada sayayım mı?
Sen nerede bakayım?
Burada.
Ora olmasın abi, şura olsun bak, şu köşe, şu köşe çok iyi. Şu köşe fena. Bak.
Tamam bu köşede sayayım o zaman. Ona kadar.
Evet ama bakma abi lütfen.
Tamam bakmıyorum.
Arkadaşlar.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe.
Arkadaşlar.
Saklanmaya nebe.
Abim inşallah beni bulamaz.
Neredesin? Nereye saklanmış olabilirsin? Vallahi bakalım.
Aha.
Buralarda yok gibi.
Allah geziyor. Vay vay
Lan! Lan!
ebe ebe.
Ama iyi yaptın. Uçma hilesi yasak. Ben de uçarım o zaman.
Hayır abi uçmadın ki bak. Buradan ayağımı şuraya attım, tam tuttum.
Nasıl uçtun oraya?
Sonra buradan da şuraya çıktım.
He.
Hop böyle.
Ya valla. Neyse hadi bakalım ya.
Allah Allah.
Neyse hadi bakalım.
Neyse hadi bir kez de sen saklan. Hadi bakalım. Sana bu iyiliği yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Sakın bakma.
Hadi bakalım sağ sol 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 kamera. Arkadaşlar şimdi öncelikle burayı bir talan edelim. Evin içine girmek zaten yasak. İyice şuralara bakıyoruz, iyice bakıyoruz, bakıyoruz. Tamam. Burada abişim yok.
Ben hayatta bulamam.
Şimdi tarlaya bakacağız arkadaşlar. Tarlada şurada küçük bir yer var bakayım. Burada yok. Bir de buraya bakak. Burada da yok. Abi sen nereye gittin?
Ben hayatta bulamam.
Nereye gitti bu ya? Abi sen harbi nereye gittin?
Baya güzel saklandım.
Bakayım. Ulan nereye gittin abi? Harbi
<laughs> Lan! Lan oğlum uçma ile saçtı yine ya. Allah Allah.
Ama abi sudan uçma, sudan uçma.
Ben de uçarım.
Sudan uçma, sudan uçma.
<laughs> Allah Allah.
Sudan uçabiliriz, onda bir şey yok.
Ya. Ama güzel saklanmıştın değil mi? Bulamadın. 2 saat aradın.
Abi harbi fena bir yere saklanmışsın. Şimdi büyükte sıra, büyükte gel gel gel. Artık şehrin içinde saklanacağız.
Ya Allah'ın belası sinek geldi bir. Allah Allah. Efe bu sineklere ne yapacağız ya?
Sinek ilacı.
Sinek ilacı doğru. Bütün şehre ilaç sıkalım.
Abi şimdi biz bu şehirde saklansak var ya birbirimizi asla bulamayız ha.
Vallahi evet. Bu şehirde saklanacak çok yer var.
Evet. O zaman içeriler, yani şehirde saklanacağız.
Şimdi
Şehrin içindeki binaları saklamak yasak yapalım, daha kolay olsun.
tamam. Uçmak yok. Uçmak yok. Şehir binaların içine girmek yok.
Tamam.
Tamam. Uçmak yok.
Çatısına çıkmak yok binaların.
E yani işte.
Tamam o zaman yerimiz burası abi.
O kadar.
Yerimiz şurası. Şura şura şura.
Şuram mı? Tamam. Hadi sayıyorum o zaman.
Evet say.
Bu sefer 20'ye kadar sayayım. Zamanlı olsun.
Evet say. <laughs>
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve 20. Geliyorum.
Gel.
Neredesin? Neredesin? Binaların içine girmek yoktu ona göre. Nerede olabilirsin?
Girmedim zaten.
Bakalım, bakalım, bakalım. Oğlum neredesin?
Binaların içine mi giriyorsun?
Yo.
Neredesin?
Binaların arkasına falan bakıyorum.
Allah. Arkadaşlar.
Bulamadım daha.
Abişim hala beni bulamadı.
Çok iyi saklandım ama benim de oraya gitmem çok uzak.
Ya.
Yani oraya nasıl gideceğim ki?
Sen uzak bir yerlere mi saklandın? Sesin uzaktan geliyor.
Evet abi, uzak bir yerlere saklandım.
Yeah. Ben de gördüm seni.
Allah!
Tabii.
Abi nasıl saklandın ya?
Ya. Ya bak ben aramadım seni. Aradım ama bulamayınca bekledim, sen kendin geldin.
Ya of ya, tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Hadi bak. O yavaş say.
Önüm arkam sağım solum sobe. Saklanmayın ebe. Hoppala. Evet abi. Neredesin?
Efendim.
Neredesin?
Neredeyim? Oradayım, buradayım yani.
Çek tulumbayı. Çek çek çek. Ha kukulayı. Ne oldu?
Sıra. Ah lan. Ya, yakındı yakındı ya.
Fena korktum, fena korktum. Hadi başla. Say.
Sıra küçüğe mi geçsin?
Hayır ya, küçüğe geçmesin bence. Büyük ya, küçüğe mi geçsin?
Mesela okul diyelim. Okulun içinde bir yere saklan. Onun gibi.
Tamam hadi. Okul.
Tamam ben okul dedim. Tamam başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 15.
Bu kaça kadar? 15 mi? Okulun içine girmek yasak mı? Şey mi?
Serbest serbest. 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Ha, serbest mi? Tamam.
Geliyorum.
Aa abi bir şey oldu. Aa, abi saklandım ben.
Geliyorum. Tamam tamam geliyorum ben de.
Tamam.
Okulun içindesin. Bakalım neredesin? Hop selamun aleyküm. Mustafa hocam nasılsınız? Efe'yi gördünüz mü? Mustafa hocam söylemiyorsunuz mu? Ayıplar olsun size vallahi yazık.
Görmedim evladım, Mustafa öğretmen Efe'yi görmek isteği sevmez.
Yani Efe içeri girmedi mi okulun içine?
Girmedi evladım.
Allah Allah. Ama okulun içine girmiş olması lazım. Efe neredesin?
Ya bana bana.
Allah. Bu sesi duyduysak. Dur bir dur dur tamam sobelendim de.
Ebe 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 ebe.
Nereye saklanmıştın bir göstersene.
Gel abi, sana fena bir saklanmaç yeri göstereceğim. Gel.
Oha.
Gel gel gel.
Oha.
Gel gel.
Oha. Oha.
Sonra buradan devam ettim.
Yuh.
Buradan gittim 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 gittim. Buradan bir yerden çıktım.
Efe sen ne paranoyak olmuşsun. Ben sen okulun içine gittim aradım. Sen aramadım her yerdeymişsin.
Abiş arayan bulur zaten. Aramayan bulamaz.
Aradık bulamadık işte.
Arayan da bulamazmış o zaman.
Sen bir tık abartmışsın hani küçük demiştik.
<laughs>
Allah Allah neyse.
Abiş küçük zaten. Bak buradan çıktım.
Ya. Neyse o zaman sıra bende.
Abiş. Evet sıra sende. Hadi. Yenilmene rağmen sırayı sana veriyorum. Bak bu koca yürekliliğimi hiçbir zaman unutma abiş, tamam mı?
Tamam.
Bunları da şöyle kapatalım arkadaşlar. Götü gözükmesin. Hemen sayıyorum. Nereye, ben sana nereye vereyim? Abi sen nereye saklan?
Yine okul işte.
Yine okul mu?
He.
İyi gel yanıma.
Tamam saymaya başla, ben saklandım.
Ya öyle bir şey yok abi. Ben saymaya başladığında saklanacaksın. O zaman anlam olmaz.
Ya iyi, tamam ya, dur ya.
Gel Allah Allah. Hilelere bak arkadaşlar. Bu hile hurdayı var ya. Ayıp ayıp. Hadi.
Tamam tamam hadi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Sakın bakma.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Evet arkadaşlar. Çok tehlikeli bir pozisyonun içindeyiz. Bir yer var arkadaşlar. Karanlık bir yer. Siz gitseniz de.
Acaba neresi?
Arkadaşlar abişimi acilen bulmam lazım. Onun için de fena. Lan abiş nereye saklandın? Fena.
Vallahi çok güzel. Çok güzel bir yere saklandım.
Yemin et.
Da az önce önüme bir şey çıktı, korktum.
Ne çıktı?
Çok boş ver.
Abiş nereye saklandın?
Çok güzel bir yer.
Yemin et.
Vallahi.
Abiş ayıp ediyorsun.
Ya hadi hadi vurursun. Hadi.
Abiş bulamıyorum ama.
Ya iyi tamam, biraz daha küçülteyim. Senin saklandığın yerlere yakın bir yerler.
Ha, tamam. Öyle desene abişim.
Öyle dedim şimdi.
Tamam öyle dediysen ben seni hemen bulurum şimdi. Bir dakika abiş. Hemen sen de git. Benim saklandığım yerlere yakın yerler ve seni bulamıyorum abiş. Arkadaşlar baksanıza, her yeri aradım yok.
<laughs>
Yokum artık.
Bulursun bulursun, ben seni görüyorum.
Nasıl görüyorsun?
İsmini görüyorum.
Ne yapıyorum şu an?
Şu an seni göremiyorum. İsmin gözükmüyor şu an.
Çünkü seni yakalamaya çalışıyorum şu an. Abi hadi ben yakalayamazsam sen sobele.
He, öyle diyorsun.
Evet.
Tamam.
Allah Allah. Bulamadım çünkü seni.
Ben biraz daha saklanayım bakalım. Duruma göre bulamazsan.
Abiş bulamıyorum bulamıyorum. Çık da bari kovalamaç falan olsun yani.
He. İyi tamam.
Hadi.
Tamam.
Hadi abişim benim.
Çıktım.
Hoş geldin eve. Aha!
Lan ne yapıyorsun? Hain seni. Hain.
<laughs> Fenaydı fenaydı.
Allah'ım ya.
Neyse Berke ailesi, bugünün videomuz bu kadar.
Ya.
Sağ sola çıkabilirsiniz. Ortadan kalmayı unutmayın. Sağ sola çıkabilirsiniz. Ortadan. Sağ sola çıkabilirsiniz. Tıklayın tıklayın. Hepinizi çok seviyorum. Hala görüşürüz. Görüşmek üzere ve bay bay. Abi seni ama fena trolledim. Bu troll var ya.
Ben de seni trolleyeceğim.
Hadi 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 hadi.